Selamünaleyküm oğlum, ben bunlara dedim biraz ısıları falan şey olsun ama arkadaşlar bunlar da eti yemiş, agam bize getirmiş etçil balıkları. Yalnız eti falan hep kustular. Bayağı mındar ettiler suyu. Arkadaşlar hemen bir derece arayacağım gözümle kardeşim. Dükkanımıza derece yok mu? Dükkanımıza derece yok mu? Arkadaşlar şurada var. Ben bunları bu akvaryuma girmeyi planlıyorum. Etçiller geldi, astronot, ondan sonra çanla. Ya değişik değişik balıklar var. Burası kaç santim? Burası yirmi derece. Arkadaşlar peki burası ne? Yalnız balıklar öyle bir kustu ki böyle bir şey yok. Yani şu anda suyun içi gözükmüyor. Arkadaşlar burası yirmi iki derece falan. Balıklarımızın boyutu da büyük olduğu için idare edecektir diye düşünüyorum. Oğlum ya ben dün Fatih'e kovaları verdim, perişanız. Bak görüyorsunuz değil mi şimdi? Arkadaşlar şu kovaya bir ayar çekelim. Vallahi Fatih bizim kovamızı dün arakladı. Ey yavrum ey Fatih. Bunun intikamını senden bir ara çorlarım kardeşim. Arkadaşlar değişik değişik balıklar geldi. Paku Pirana, astronot, Çanna falan değişik değişik balıklar geldi. Şimdi bunlara bir aşılama şekli. Ondan sonra akvaryumumuza geçirelim. Bunlar arkadaşlar geldi. Suları sıcaktı, tamam mı? Ben bunu birazcık... Oğlum bizim Ahmet de benim tasımı götürdü. Bununla idare edeceğiz. Arkadaşlar vallahi dükkandan gelen her şeyi, herkes her şeyi götürüyor. Ben anlayamadım. Arkadaşlar bu arada Mavi Prenseslerden satmaya da başladık. Bilginiz olsun. Şuraya kendime ayırdıklarım zaten biliyorsunuz. Oraya ayırdım kendime bir yirmi iki tane falan. Olmazsa kendime bir on tane daha ayırabilirim. Gerçi daha nereye ayıracağım? Putperest pezevenk. Bayağı bir balığımız oldu ama olsun. Belki bir ayar çekerim. Sonra arkadaşlar şunun altını değiştirdim. Bu yine tıkandı biliyorsunuz. Eski olan kuluçkalardan kullanıyorum şu anda. BioLife'ın ilk İlk kuluçkası diyebilirim buna. Yani şöyle burası bir milim olanı şu anda yavruları çok güzel çeviriyor. Sabahkini arkadaşlar gördüm, yine psikolojim bozuldu. Baktım hiçbir halt çevirmiyor. Hemen bunu böyle koydum, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar vallahi biraz hızlanalım ya. Arkadaşlar şuradan suyumuzu alalım, biraz aşılamamızı yapalım. Sonra balıklarımıza bakaraktan akvaryumumuza geçireceğiz. Arkadaşlar çanna geldi. Geçenlerde bir sefer bir çanna getirip satmıştık. Bu arkadaşlar daha da büyüğü, daha da ilginci. Yalnız getiren agam bana dedi ki kardeşim dedi çannaya elleşme dedi. Neden kirvem neden dedim. O da dedi ki seni dedi öper dedi. Seni dedi eller dedi. İnşallah bizi ellemez. Arkadaşlar astronot soran bir agamız vardı ama inşallah o da bu videoyu görür. Ve ondan sonra astronotları kaçırmadan alır. Arkadaşlar Paku bir anamız. Oğlum Paku mu Nattari mi belli. Yalnız var ya su bok gibi kokuyor. Tavuk anasını satmış suyun. Orada söylemek istiyorum açıkçası. Oğlum bir rahat dur la. Arkadaşlar vallahi abi balık eli dolduruyor. Eli dolduruyorlar. Değişik değişik etçiller geldi. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Burası da bizim etçil tankımız gibi bir şey oldu. Ben buraya ikidir böyle bir etçil metçil bir şeyler yapıyorum ama hadi hayırlısı olsun. Arkadaşlar astronotumuz da geldi. Şöyle göstereyim. Yalnız astronotumuzun boyutu büyük arkadaşlar. Astronotumuz normal değil. Astronotumuz küçük değil arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi Çanna'ya dedi ki kardeşim dedi Çanna sıkıntı dedi. Vallahi bilmiyorum artık.
Çannaya dokunsak mı dokunmasak mı? Şöyle küçük astronotlarımız da var. İki tane bakır olacak büyük ihtimalle. Aynen kardeşim. Adam bakır kendisi. Arkadaşlar şu çannayı oğlum vallahi dedi ki bebe ısırıyor falan dedi ama ben dokunmak da istiyorum. Bilmiyorum. Olmazsa onu bir kepçeyle dokunayım. İlk önce bir cesaretimiz gelsin birader. Arkadaşlar Paku Pirana'yı oraya saldık. Astronotları oraya saldık. Müthiş gözüküyorlar. Yalnız şu çannaya bir bakacağım. Çannayı kardeşim birazcık rahatsız edeceğiz gibi gözüküyor ama arkadaşlar işte Çanna Reis de en sonunda dükkanımıza teşrif etti. Arkadaşlar şu balığa bir bakar mısınız? Şu balığı bir inceler misiniz? Anam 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 anam. Çannamız geziyor arkadaşlar. Çanna tatilde. Arkadaşlar Çanna'yı geri yakaladık. Şöyle biraz nefes alsın. Kardeşim çok ilginç bir balık. Biz bunu akvaryuma bir salalım. Abi bambaşka bir şey, bambaşka. Bunun renkleri renkleri şuna bakar mısınız? Oğlum biraz korkuyorum lan. Pezevenk beni korkuttu, dedi ki şöyle balık. Oğlum bu balık ne lan? Oğlum ama bana dediydi bu balık arkadaşlar ciğerli bir balıkmış, tamam mı? Yani baya baya karada yaşıyormuş yani. Dedi ki kırk sekiz saat kanka dedi susuz ortamda yaşıyor dedi. Oğlum dedim bu ejderha mı ne bu yani, nasıl yaşıyor falan. Arkadaşlar bir, oğlum şuraya mı koysaydık lan çannayı? Çannayı oraya mı? Neyse arkadaşlar şuraya bir salayım, duruma göre olmazsa oraya da koyabilirim. Abo abo durun ben buraya bir Ben buraya bir şekil yapacağım. Nasıl bir şekil yapacağım biliyor musunuz? İlk önce dibi çekeceğim. Sonra camı sileceğim. Ondan sonra geleceğim. Bu balıkları detaylı size göstereceğim. Ama çanna Çanna şerefsizim terörist gibi duruyor. Çok gönlümü aldı o balık benim. Durun arkadaşlar biz şimdi buraya güzel bir görsel yapacağım. Bir saniye geliyorum. Hemen geliyorum. Kardeşlerim herkese tekrardan selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Arkadaşlar hani ben size bir iki video öncesinden biraz dinleneceğim dedim ya. Arkadaşlar dinlenmek bizim neyimize kuzum, bizim neyimize. Tekrardan video çekmeye devam ediyoruz. Hiç dinlenemedim. Ben dinlenirim diye falan tahmin ediyordum. Niye biliyorsunuz bizim etçilerimiz geldi. Buranın işte suyu biraz kirliydi. Biraz partiküllüydü. Ondan sonra ne bileyim suyu yarımdı falan derken ben bunu işte tazeledim. Ondan sonra iki gün falan geçti. Balıklar bir kendilerine geldi. Streslerini attılar. Ondan sonra dedim bunların videolarını çekeyim. Birazdan arkadaşlar oraya bir detay gireceğim. Arkadaşlar benim e, ben bunu iki gündür niye çekmiyorum biliyor musunuz? Abi dedim ki size görseli güzel olsun dedim. Hani tamam her gün video çekmeye çalışıyoruz ama dedim. Hani siz de biraz keyif alın, görsel güzel olsun diye düşündüm. Arkadaşlar bunların streslerini atmasını bekledim. Önce stresliydiler. Piponun arkasına saklanıyorlardı. Koca el kadar balık kardeşim piponun arkasında perişan olmuştu. Rezil rüsva olmuştu. İt köpek olmuştu. Ben de dedim ki ne yapayım bu adamlar dedim bir kendi hallerinde bir kalsın dedim. Babacığım bunları bir kendi haline saldım. Ondan sonra agam ne oldu? Balıklar bir stresini attı kirvelerim. Gördüğünüz gibi herkes şu anda takılıyor. Birazdan yakın çekimden özellikle çannayı göstererekten bunlara gireceğiz. Arkadaşlar Paku Piranha öyle bir şey ki kirvem dehşet bir şey.
Abi bu balık nattar yandırıyor ya. Niye böyle ben de çözemedim kardeşim. Nattar yandırıyor. Ha bunların hepsi de beraber de takılabiliyor. Ben ilk önce şunu merak ettim lan dedim, bu küçük astronotları dedim burada öpmezler mi? Hani bunların dedim anneannesine selam göndermezler mi? Göndermediler. Ondan sonra ne bileyim bir korkma morkma da şu anda yok. Elimi falan uzatıyorum. Gayet güzel. Hatta astronotumuzun küçüğü böyle bir bana bir artistik efendilik de yapıyor gibi. Vay canına. Arkadaşlar onun dışında ne göstereyim sizlere? Arkadaşlar bundan bir video sonrasında da bir kusturma videomuz olacak. İşte ne bileyim mavilerden bazılarının ağzı doluydu. Beyaz vardı ama beyaz anasını sattımın beyazı. Ne oldu ki ben de bilmiyorum. Arkadaşlar burada grasekiler var falan. Ya benim merak ettiğim bir de şey var. Bu kadar balığın acaba içerisinde o balıklar ağzını tutabildi mi? Ben biraz da onu merak ediyorum. Sabah kirveleri ben bunlara bir yem atmışım. Ben bunlara bir yem atmışım. Anasını avradını, böyle bir şey yok. Bir de bak şu karabakla şu balığımız da ağzına yumurta almış. Görüyor musunuz sarı olan? Arkadaşlar ben size ne söyledim? Hani demiştim ya size arkadaşlar ciklet karabalık da olacak. Ciklet karabalık da olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Abi balık geldi, üretim tekrardan başladı gibi gibilerden yani. Ondan sonracıma şu <laughs> kuluçkayı ben değiştirdim. Geçen videoda herhalde söylemiş miydim tam hatırlamıyorum ama söyleyeyim tekrardan. Arkadaşlar bu bir milim olan eski tarz BioLife, tamam mı? Abi iki yerinde sünger olmasına rağmen çalıştırabiliyor. Vallahi bugün işte bir kusturma yapacağım. Onun videosunu sizlere inşallah yarın yüklerim. Yarın izlersiniz. Ee, vallahi arkadaşlarım yarın bir ciklet kusturma partimiz olacak. Ondan sonracıma ya işte bilemiyorum ki hangisini kusturacağız. Benim bir oturup izlemem lazım. Burada bayağı bir balık var. Kimin ağzında ne var onu da bilmiyoruz. Maviler acaba ağzını kustu mu? Yeni gelen birkaç tane küçük mavi de vardı hatırlarsanız. Ondan sonra bir tane Auratus da vardı. Oğlum Auratus dün doğmuş. Bugün kevaşelik yapıp ağzına yavru almış. Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani ooo ne ağız açtın lan reis. Vallahi bilmiyorum. Yani arkadaşlar bir keyifli bir kusturma olacak gibi görünüyor. Birkaç tane balığımız var. Eğer bulabilirsek onları kusturacağız. Tabii şunları göstereceğim ama arkadaşlar şurada da bir tane it balığımız var kardeşim. Şurada bir çomar balığımız var. E, kirvelerim bu da Allah'a şükürler olsun. Şöyle mi göstersem, nasıl göstersem, dur kapıyı kapatayım. O zaman yansıma olmuyor. Arkadaşlar bu en sonunda stresini attı. Akvaryumda gezmeye başladı. Vallahi aslında gönlü istiyordu ki ben o astronotları, çannayı mannayı buraya atayım. Ama burada var ya acayip şeyler olabilirdi. Yani benim çöpçülerin ırzına geçerlerdi diye tahmin ediyorum. O yüzden cesaret edip atamadım. Anubiaslarımı da böyle koydum. Anubiaslara hala bir şekil vereceğim. Hala bir şekil vereceğim. Veremedim gitti kardeşim. İnan olsun yetişemiyorum. Vallahi billahi yetişemiyorum. Buraya fazladan da yem atıyorum. Vallahi arkadaşlar diplerde elma salyangozlarım var. Hani onlar da yolunu bulsun falan diye. Bak artık biraz gözle görünür hale geldiler. Aslında göz görüyor da kameranın görebileceği hale geldiler falan diyeyim. Arkadaşlar şuralarda yine var nokta nokta sarı sarı görüyorsunuz. Allah arkadaşlar elma salyangozlarına akvaryum vermişim gibi bir şey oldu. Bir de bunu merak eden kirvelerim var. Kirvem bu. Oğlum bu akvaryum var ya çok büyük ha, beş yüz litre. Vallahi bir şey düşünüyorum işte buradaki büyükleri alayım şuraya koyayım falan.
Arkadaşlar yapacak çok şey var da yapacak adam yok. Yemin olsun. Düşünüyorum ya, bir gün yapacağız illaki. Arkadaşlar bunlara da daha yem atmadım. Cikletlerime bir yem girdim ama orada da tavşanımız var. Tavşanım benim, ne kadar tatlısın sen. Arkadaşlar şunların önüne bir oturacağım kardeşim, tamam mı? Zaten ben bu kovaları kuru görsem şaşardım. Az bir şey ıslanmış, artık bir şey olmaz kardeşim. Ah kurudu. <laughs> Birader şimdi bakalım batlarımıza bir yem atacağız. Acaba batlarımızın e, tepkisi ne olacak? Hani diyecekler mi lan defol git lan diyecekler mi? Yoksa batlarımız yeme aleykümselam diyecek mi? Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar çannanın rengine bir bakar mısınız? Arkadaşlar T R'deki en ucuz çannayı satıyorum diyebilirim. Arkadaşlar fiyatını uygun yazdım. Almak isteyenler, fiyat merak edenler M A Doray Instagram adresine yazın. Ama zilzop zilzop yazmasın kardeşim. Yani lütfen almak isteyen yazsın. Zaten çoluğa çocuğa mesaj atmıyorum, bilginiz olsun. Bazen abi yazıyor bu balık ne kadar? Oğlum sen bunu nasıl alacaksın lan? Vallahi arkadaşlar bazen öyle goy goyuna yazanlar da denk geliyor. Zaten biz onları biliyoruz. Ondan sonra ya da ne bileyim e, şey oluyor. Adam mesela beş defa fiyat sormuş ama hiç almamış, tamam mı? Hatta geri dönüş yapmamış bile. Biz o adamın mesajını görüyoruz, tamam mı? Artık o adama mesaj atmıyoruz. Öyle şeyler de yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar yetişemeyiz. Biz yani tüm zilzoplara baksak gerçekten alışveriş yapan adama yetişemeyiz. O yüzden de mesajların hiçbirini silmiyoruz arkadaşlar. Tüm mesajlar bizde duruyor. Arkadaşlar ilk yeme küçük astronotumuz vurdu. Çanna'nın dünya umurunda değil. Kardeşim bunlara daha farklı bir yem mi denesem diye düşünmüyor da değilim. Çanna şu an bir dedi ki lan o ne lan dedi. Yem mi veriliyor lan dedi. Vallahi arkadaşlar daha alışacaklar alışacaklar. Daha bize yeni alıştılar kardeşim. Daha insanoğluna, Ademoğluna daha yeni alıştılar ama sanki bir böyle yeme bir yelteniş var mı? Arkadaşlar ilginç bir balık. Yemin ederim şöyle akvaryumda baktığımız zaman kalın da bir balık. Hani öyle ince bir balık değil. Onun da bilgisini vereyim size. Ey yavrum ey. Bu, bu balık var ya, yemin ederim benim büyük akvaryumda olması lazımdı. Pengasus'la birlikte yüzmesi lazımdı ama biz onu burada bakıyoruz ya, o da bizim ayıbımız. Yani gerçekten o da bizim ayıbımız. Yalnız formu, tipi, kılı gerçekten on numara beş yıldız ya. Ulan sen seni boşuna insanlar beslemiyor ha. Vallahi seni insanlar boşuna beslemiyor. Hakikaten bir hoşuma gittin lan. Vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Oturup adam akıllı arkadaşlar iki günden belli ilk defa izliyorum. Ciddi manada ilk defa izliyorum ama bak paku maku bir iki tırtıklamaya başladı. Ben bunlara başka bir yem deneyeceğim. Arkadaşlar şurada benim denemelik aldığım, getirdiğim bir yem var. Arkadaşım birisinden e, çaldım kardeşim. Dedim ki reis dedim bana şundan biraz ver de ya dedim. Bir deneyim dedim. Eğer iyiyse dedim ben de dükkanda satarız falan tarzında. Bir muhabbet geçti. Hemen çocuğu bir dızladık. Arkadaşlar şöyle bir atmış bulunalım, tamam mı? Yemimizi attık. Bu et stick diye geçiyor kardeşim. Bakalım et stick bizimkilerin ee, umrunda mı? Şu anda inceliyoruz. Bakıyoruz kardeşim. Herhalde Kimsenin de umurunda değil. Bunlar istiyor ki ben tavuk vereyim onlara, biftek vereyim ama kardeşim nasıl vereyim? Nasıl? Hiç, hiç onlar sormuyor. Ha, bak sen. Bak sen, sanki bir atak olacak gibi. Arkadaşlar şu anda deneme yanılma yanılma yanıl konuşamadık kardeşim. Hayır, yalan da konuşmuyordum. Niye böyle oldum ben de bilmiyorum. Ufak çarpı, ufak çaplı bir çarpıldıktan sonra biraderim sabah sabah böyle oluyor. Bak Paku Pirana önce bir gönülsüzdü ama şimdi yem yemeye başladı. Oksijeni aldı, aşağı indi arkadaşlar. Dediklerine göre bu kirvem kırk sekiz saat susuz kalabiliyormuş. Havasız, yani havayı normal ciğerleriyle. Oo, sen bayağı yiyorsun lan. Oğlum sera diskusu kim yemez lan? Bunlar hadsiz köpek lan. Bunlar o yüzden yemiyorlar lan birader. Bak astronot da bir iki vurmaya başladı. Güzel güzel. Herkes, herkes adam olacak kardeşim. Tamam, piranamız işi çözdü. Ondan sonra o, o astronot yediyse büyük astronotlar da yakında yemeye başlarlar. Ama ben Çanna'ya ne yedireceğim onu biraz düşünüyorum. Yoksa bu Çanna'ya bir, bir Japon mu? Aman tanrım. Ama çok pahalı bir yem olur lan bizim için. San-, sanki bir biraz batarız gibi. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar az daha şeytana uyuyordum. Arkadaşlar az daha günahkar oluyordum. Oğlum bu balık hakikaten yakın çekimde var ya, çok dehşet renkleri desenleri var ha. Dükkana adam akıllı ilk defa getirdiğim çanda. Aslında ben bir sefer daha getirmiştim ama küçüktü kirven, bunun kadar değildi. Bir de o da böyle renkli değildi. Bu kirven büyüdükçe renk açıyor. Öyle bir balık. Oo, şu an övdüğüm kadar var. Desenleri, mesenleri, renkleri. Arkadaşlar ama bu kirveme ne lazım biliyor musunuz? Işık lazım. Ben de flashsız çektiğim için ve dahi kardeşim bu akvaryumumuzda bir ışık olmadığı için sanki kardeşim Pet Shop, YouTuber Pet Shop değil, gariban Pet Shop. Bak ne oldu? Paku Piranha'nın karnına bakın. Nasıl da kızardı değil mi? Aa, işte böyle. Ama biz kardeşim az önce adama ışık vermediğimiz için adamın asaleti gölgelendi. <laughs> Işıksız daha mı güzel görüyorduk? Onu da çözemedim ama. Arkadaşlar ışıksız kamerada güzel duruyor, tamam mı? Işıkla da sizin gözünüze güzel duruyor. Artık hangisini arzu ederseniz. Arkadaşlar şu attığımız yemi de artık herhalde öğlen yemeği de ben yerim. Onu niye yemediniz lan şerefsizler? O kadar yem geldi, ben bunları çalmıştım. Haram mal diye mi yemediniz lan? Oğlum aslında ben bu balıkları aldığım arkadaşımdan almıştım bu yemi de. Ulan herhalde bize gönülsüz mü verdi lan? Eee yavrum ey Mert, sen bu videoyu kesin izliyorsun kardeşim. Ne yaptın? Helal et de balıklar yesin ya. Arkadaşlar ben de çözemedim. Yalnız bu astronotlar da küçüğü bile sadist oluyor ya. Ben dedim ki hani acaba bu Çanna dedim bu reisi bir gondikler mi? <laughs> Yok birader. <laughs> Yani geçerken selamünaleyküm diyor. Yani bakmayın küçük bir şey olduğuna. Arkadaşlar astronotun her türlüsü sakat. Her türlüsü psikopat. Ben size söyleyeyim. Buraya bir ne lazım biliyor musunuz? Bu Nuh'un gemisine kardeşim. Bir şuradaki benekli kedi balığı lazım. Yani şu kirvemi de aslında oraya bir iki tane atsak Ne olur biliyor musunuz? Oo, hallette move it move it. Hallette move it move it. Yani kardeşim burada heyecan verici şeyler olabilir. Kardeşim valla biz de böyle balıklarla kafayı yedik gibi her gün balık videosu çekiyoruz. <laughs> Ne yapalım kardeşim? Ne yapalım? Girip balık tutma videosu mu çekelim? Kendime bir tane onun için tekne almam lazım. Arkadaşlar şöyle balıklarımıza bir ufaktan yem atacağım. Ondan sonra kaçacağım, biraz dinleneceğim. Ondan sonra kardeşim geleceğim, burada bir balık kusturma şov yapacağım sizlere. İnşallah kardeşim. Bir üç beş yavru alır da satarız da kardeşim. E, kiramızı öderiz diyeceğim ama kirayı da ödedik şimdi. Başka neyi öderiz diye düşünüyorum. Şöyle bir bak, bak öğlen yemeği alırız kardeşim kendimize. Arkadaşlar burada yavrularımız resmen semazen gösterisi yapıyor bizlere. Ya kardeşim onlar da mutlu. Yalnız ben buraya ısıtıcı koymak zorunda kaldım. Hiç sormayın, yaram büyük. Şu anda param gidiyor kardeşim. Adam ondan sonra dedi ki balık pahalılaştı mı? E, mikrop. Bu su mu yakıyor lan arkadaşlar? E, vallahi ısıtıcıyı koyduk, baktım yumurtaların kardeşim gelişimi çok da bir gelişiyor gibi değillerdi. Biz de onlara dedik ki e, kirvelerim size bir hayır hasenat yapacağız dedik. Onlara ısıtıcı koyduk. Bu da bak, bak tek akıllı bu ha. Bak burada o kadar adam var, tamam mı? Akvaryumun akıllısı da bu. Bak bu pezevenk yemini yiyor, geliyor buraya, tamam mı? İşte ısıtıcının yanında takılıyor. Miami tarzı. Bunların da burada kıçı donsun. Zaten bura, bu akvaryumun tek akıllısı da zaten sensin. Arkadaşlar yalnız bunun da bir göbeği iyicene şişmiş. Yani inşallah e, haram yememiştir de yumurta toplamıştır diye umut ediyorum. Ya, zaten ben buraya en bitkisel giriyorum. Oğlum mum kurdumuz bitti. Allah çarpsın bir tane bile yok ya. Olsaydı da şuraya atsaydık ya. Arkadaşlar siparişini verdim bugün perşembe. Herhalde bugün kargoya verecek kirvelerim. Yani verin de gelsin de hem satalım hem yedirelim lan kardeş. Vallahi arkadaşlar bak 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 adam nasıl çalışıyor, bak şopara bak şopara. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey, sen de olmazsan akvaryumu bok götürecek reis. Ne var şuralarda bir iki temizlesen olmaz mıydı yani? Arkadaşlar en sevdiğim balık bu. En sevdiğim. Ya bu olmasa ne bok yerdik ben de bilmiyorum. Camlardan içeriği göremezdik. YouTuber'lık yapamazdık. Yani ben bugün şu videoyu çekebiliyorsam resmen şu kirvemiz sayesinde. Şimdi düşünsenize. Ben alacağım elime süngeri bezi de bunun içini sileceğim de ey yavrum ey. Ama Allah razı olsun kardeşim, bunu bizim için beleş yapan bir sevgili emektarımız var. Bunun adına bir şey koymamız lazım. Acaba buna ne desek? Ey yavrum sana güzel bir isim bulacağım. Allah razı olsun sayende kardeşim. Oğlum yavruların mekanı temizlendi lan. Arkadaşlar bir tane de aslında şu camdan yavruluğumuzun içine koymamız lazım. Anasını satayım, oradan suyun püskürtülmesiyle içeriye giren sudaki tortular, partiküller resmen sampa döndü lan orası. Şuradan gidiyor su, tamam şöyle hareket ediyor ya arkadaşlar, sol suda giderken partiküller ağır geliyor, düşüyor, dipte kalıyorlar. Ondan sonra kardeşim şuraya bakın.
Ne oldu birader orada, ne ara kirlendi tarzına bir muhabbet geçti yani. Velhasıl kelam şimdi agalarım bu kirvelerime bir yem atacağım. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Bunu siz izledikten sonra ben yarın sizlere yükleyeceğim e, balık kusturma videosunu çekeceğim. E, Allah çarpsın astronotlar sanki büyüyor. Bak balıklar üç gündür bende, gidiyorum geliyorum yem atıyorum. Gidiyorum geliyorum yem atıyorum. En son bu yemin masrafı bana bir, bir sağlam girecek gibi ama arkadaşlar <laughs> çok sağlam yem atıyorum, tamam mı? Yani balıklar şöyle oldu. Ulan Allah'a şükürler olsun büyüdük lan diyor balıklar. Balıklar diyor ki Mücahit Doray'a yem vermesi bak. Bunlar bile arkadaşlar dişi kısmı biraz naif görüyorsunuz değil mi? İlla içinde erkek olacak ki onu yoldan çıkarsın bak. Ne kadar tatlı yiyorlar değil mi? Bir de şuraya at. Anasını satayım. Sanki haram mal yiyorlar. Bak haram mal, haram mal. Yani sanki yetimin hakkını yiyen akrabalarım gibi yiyorlar şerefsiz. Ee, vallahi bir gün var ya bu akrabalarım beni bayramlarda evine almayacaklar. Hani diyecekler ki lan pezevenk hangimiz ne yaptık? Arkadaşlar yemin ediyorum ben bu videolar yüzünden bir gün akrabasız kalacağım ya. Neyse birader dostlarımız bize yeter. O da olmazsa kardeşim gelir burada iki mavi prensesi yem atarız. Bunlar daha karlı ya. Da- daha iyi, daha iyi. Arkadaşlar vallahi var ya, şeylere bakar mısınız? Auratuslar bana mı öyle geliyor ki ben bilmiyorum ama Auratus kirvelerim gerçekten abi adamlar yiyor kirvem yiyor. İlk başlarda hatırlayın utanıyorlardı, sıkılıyorlardı, şöyle köşelerdeydiler. Hatırladınız değil mi o günleri? Bundan üç gün dört gün önce Iceman reislerle birlikte. Arkadaşlar şimdi <laughs> yavrum ne utanma kaldı ne arlanma kaldı. Yani herkes kardeşim ortada yem gelse de yiyek diye bekliyorlar. Yalnız şu kirvemi artık kusturmanın zamanı geldi. Bu kirvemden çok güzel bir umudum var ama diğer kirvem sanki biraz ağzını azaltmış mı ne yapmış? Kardeşim bu karabalıkta da balığın ağzı azalmazsa zaten o ağza tüküreyim. Nasıl bir ağız varmış derim yani. O diğer balığımız nerede kardeşim? Biz diğer e, Gra Şakimizi göremiyoruz şu anda. Gra Şakimizi. Arkadaşlar hangi Şaki onu e, defettiyse ortaya çıksın. Oğlum neredesin lan? Ey güzel gözlüm. Arkadaşlar şu kirvem şu kirvem. Ama balığın kafası da büyük şimdi. O yüzden ağzı da büyük olması ihtimal dahilinde. Bakalım şu ikisini şöyle hemen şuradan alabilsem de <laughs> hemen bir kustursam iyi olurdu ya. Şimdi yakalamaya kalkacağım zaman her biri bir tarafa saklanacaklar. Olsun. Yapacak bir şey yok. Agalarım ben artık ufaktan arazi oluyorum, tamam mı? Ufaktan e, topukluyorum, kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı e, bakıyor, beğeniyor ve cevaplıyorum. Böyle arada kardeşim beğendiğim yorumlara hikaye mikaye de atıyoruz. Ondan sonra ne bileyim beğendiğimiz yorumları paylaşacağız da. Abi şeyler yapacağız kardeşim. O yüzden güzel yorumlarınızı bekliyorum sizlerin. Arkadaşlar bir de bizi nasıl izliyorsanız eğer onun resmini çekip bana Instagram'dan atarsanız onları da paylaşırız. Bilginiz olsun. Agalarım ben ufaktan kaçıyorum. Allah'a emanet. E, kendinize mukayyet olun kardeşim. Vallahi bu devirde adamı mahvediyorlar, mahvediyorlar.